Gökhan ben şimdi hayatımda üç buçuk saat hiçbir şey beklemedim. Ne anamı, ne babamı, ne kardeşimi. Hani sabırsız bir insanım tamam mı?
Evet abi seni biliyoruz.
Yalnız Mardin'e gittik. Benim bacanak bana dedi ki Osman dedi Mardin Midyat'ta Süryani pizza yapan yani yılların pizzacısı var dedi. Pizza yapan bir yer var dedi. Adını şimdi unuttum. Gidelim oraya dedi. Dedim boş ver pizza bildiğin pizza işte her yerde pizza var dedim. Yok dedi sen bir gel. Bir gittik. Üç buçuk saat sıra bekledik Sinan abi.
Vay be.
Yemin ediyorum sana Mercedesler, Jeepler, son model arabalar, gelen giden kıyamet günü gibi bir kalabalık. Şa- Anlatacağım.
Değdi mi abi peki beklediğine?
Şaşırdım kaldım.
Derdin neydi Türk pizzası varken gidiyorsun Amerikan pizzasına?
Yok la Türk şey Türk Türkiye'de yapmış adam.
İtalyan.
Gelmiş yabancı ülkede öğrenmiş işi. Gelmiş Mardin Midyat'ta köylülere köylülere şey veriyor da ne güzel iş yeri açmış insanlara ekmek kazandırıyor.
Hiç de yerini almıyor pidenin. Beğen, beğen, beğenmiyorum ben.
Ekmek kapısı yapmış adam. Allah razı olsun. Abi bekledik en son sıra bize geldi. İçeri girdik. Yemin ediyorum Gökhan böyle bir lezzet, böyle bir tat yok ya.
Gene aynı hikaye. Gene yok, gene yok, gene yok.
Mükemmeldi, mükemmel.
Her şeyi sen yedin.
Bak bir gün Mardin'e giderseniz kim olursa olsun Midyat'ta orada pizza yiyin.
Evet abi.
Yemin ederim benim söylediklerime katılacaksınız.
Üç buçuk saat pizza sırası bekliyor.
Bekle ama o zaman şeydi. Kurban Bayramı tatiliydi. Bayram tatiliydi. Şu an gitsen tabii ki o kadar sıra yoktur.
Orada Mehmet'en, Mehmet dayının, Osman Aga'nın pidesini beklemezsin 10 dakika.
Tamam abi.
Huu, yıkarsın ortalığı.
Ya
Gittin yok şöyle Süryani kebabı, yok Süryani pidesi, yok bilmem ne pizzası.
bak vallahi diyorum. Bir de gelirken şeyde Gökhan Bingöl'de bir etli ekmek yedim abi.
Abi sen Gökhan'a niye anlatıyorsun ki? Gökhan hayatında pizza yememiş ki.
Ben dinliyorum.
Elazığ'dan geldi o.
Bingöl'de de Bingöl'de de. Erdi Bingöl'de de bir ekmek etli ekmek yedim var ya.
Elazığ'da pide yok, pizza yok mu? Niye öyle diyor?
Çok güzeldi ya.